Rüyamda beni gördüm.
24 saat içinde de ölüyordunuz.
Durum bu işte kızım. Halil Dündar'ı vazgeçirdi. Yani artık Dündar ölse de kızını Halil'e vermez.
Hakkını yememek lazım. Bütün planı o yaptı.
Olmaz öyle şey.
Dündar vazgeçti diyorum.
Ya Sabah Halil'e göz koymuş. Dündar vazgeçse ne olur? O kızın yanına hiçbir şekilde gitmeyeceksin Halil.
Ya kızım bir dinlesene sen ya.
Uzak duracaksın Halil. Babası vermese ne olur? O kız sana yine gelir.
Ya kızın elinde bir şey var diyorum, bir şey.
Sen varsın Halil.
Ya ondan bahsetmiyorum. Babasını zora sokacak bir şey var elinde.
O şuursuz bugün buraya geldi. Sefer'le ilgili bir şey anlatacak zannettim. Gülerek bana dedi ki biz Halil'le evleneceğiz. İznin var mı?
Ya tamam, şuursuz o zaman, tamam. Ama bak Dündar'ın gazına geldi bence. Damat falan dedi ya bana. O yüzden öyle demiştir. Yani kişisel bir şeyi yok kızın.
Kızım demesene şuna.
Ya Dündar denen manyak bizi bu kadar zorlamadı ha.
Ha bir de ben manyak oldum öyle mi?
Ya ben öyle bir şey mi dedim şimdi sana? Ya sen söylesene, ben öyle bir şey mi dedim?
Ama öyle anlaşıldı. Yani Zeynep haklı.
Sen var ya, sen de az değilsin ha. Şapkacı Cem.
Bana bak, saygısızlık etme bana.
Ha yine başlıyoruz aynı yerde. Bozuk plak gibi sürekli. Hiçbir sonraki şarkıya geçmeyecek.
Tamam ya, siz aranızdaki tartışmayı bıraksanız da biz artık meselemize mi dönsek?
Zeynep, bırak, izin ver Halil'e yapsın. Yani eğer elinde bir şey yoksa kıza yoluna der, olur biter.
Yoluna demişken, sen niye hala Yalova'ya gitmedin? Bana söz vermiştin.
Ben rica ettim kal diye.
Evet, o rica etti. O yüzden, yoksa ben çoktan Yalova'ya gitmiştim.
Yani en azından şu işi çözene kadar bize yardım eder işte. Biliyorsun zaten Dündar'ı vazgeçirecek planı da o yaptı.
Biliyorum Halil, anlattın zaten o konuyu. Benim o konuya bir lafım yok. Ama Sabah konusunda hala aynı fikirdeyim.
Sabah. Bu Halil işini unut. Bu adam başımıza dert açar. Ben onu istemiyorum.
Ne oldu da fikrin değişti baba?
Ya adam benden daha hırslı çıktı. Damat olduktan sonra fırıldak gibi işler çevirir benim arkamdan. Olmaz, istemiyorum.
Yapmaz.
Yapar. Adam benim servetime göz dikmiş. Bak, ben sana helal süt emmiş, zengin bir damat bulacağım. Merak etme.
Ben Halil'i istiyorum baba.
Olmaz Sabah. Laf dinleyeceksin.
Bu sefer dinlemeyeceğim.
Kızım bir şey diyeceğim. Sen bana güvenmiyor musun ya?
Ya güveniyorum Halil, ne alakası var bununla?
E tamam bana güveniyorsan bana bırak şu işi işte.
Ya ben Sabah'a güvenmiyorum.
Ya bana güven işte. Ben sana yanlış bir şey yapmam ki.
Halil bak o kız...
Bak tamam anlıyorum ben seni. Tamam. Ama benim zaten yola giriş amacım bu değil mi? Belki de aradığımız fırsat bu olacak işte.
Ya aradığımız fırsat bu değilse?
Ya tamam o zaman ben sabah ederim ki hadi yoluna. Dündar üzerinden devam ederim ben meseleyi kurcalamaya.
Tamam. Tek seferlik.
Tamam tek.
Bak sonrasında bir daha o kızla görüşmeyeceksin.
Yok kızım vallahi yok.
Aç.
Açıyorum.
Aç hoparlöre ver.
Canım.
Buyurun. Yani buyur Sabah ne vardı?
Buluşalım mı? Konuşmamız lazım.
Olur, olur tabii.
Süper. Akşam bana gel o zaman.
Yani akşam benim çok işim var ya Sabah şey yapsak, sen yarın gelsen benim mekanda görüşsek.
Tamam, olur.
Tamam o zaman hadi görüşürüz.
Ha, bu arada. Babamla konuştuk. Seni damadı olarak istemiyormuş artık. Ama bak aramızda ne olur.
Hadi ya. Bak şimdi canım çok sıkıldı benim. Ne yapacağız?
Hı, sıkma canını. Anlatacaklarımdan sonra keyfin yerine gelecek.
Ne anlatacaksın ki? Anlatsana biraz.
Yarın konuşuruz. Öptüm canım.
Öptüm canım mı? Öptüm canım ne ya? Siz ne ara bu kadar samimi oldunuz Halil?
Tamam tamam bak kızmakta haklısın hakikaten ama bak sen de gördün. Gördün ya bu kızda hakikaten bir şey var.
Ha bence de bir şey var.
Tamam, şöyle yapıyoruz. Ben de geliyorum yarın.
Peki tamam tamam. Gel sen de gel. Ha bu arada şu Caner konusunu da anlatsana bak Cem de bilsin.
Yani bir faydam dokunabilir.
İşinde bayağı iyi ya bu arada.
Bilmez olur muyum? Bir gün ben çok hasta olmuştum. Ateşlendim. Anneme de bulaştırdım sonra. Biz yataklık olduk. Babam koca operasyonu telefondan yürütüp bize bakmıştı.
Yeri gelmişken o zaman ben de babacığımla ilgili bir anımı paylaşayım sizinle. Ben de yine hasta olmuştum aynı öyle işte. Bayağı, bayağı bir ateşim vardı. Tabii başucumda yine annem vardı.
Kuzum benim. Alev alev yanıyorsa. Hastaneye mi gitsek ha? Annem.
Yemek hazır değil mi daha?
Ya ne yemeği ya? Çocuk burada ateşler içinde yanıyor. Ben hastaneye gidelim diyorum, sen yemek diyorsun bana.
Ya benim de midem kazınıyor diyorum sana. Ya bu çocuk marazı zaten. Hep hasta. Doktor bile fazla yaşamaz demedim mi? Ne uğraşıyorsun hala?
Ya sen niye çocuğun yanında böyle konuşuyorsun ya?
Ne diyorsun sen kadın? Ha? Kime dikleniyorsun ha?
Ya. Tamam tamam.
Anne tamam iyiyim ben. Baba yapma yapma.
Beni zıvanadan çıkartacaksın illa değil mi? Yemek hazırla dedim sana. Altı üstü yemek ya.
Yavuz dur ne olur ya, dur vurma tamam.
Anne tamam iyiyim ben valla.
Ne diyor oğlun? Ha? Duydun. İyiyim diyor.
Anne gerçekten geçti bile bak. Ben de acıktım hem. Yemek hazırla ne olur.
En ufak şeyde hastane hastane diyorsun ha. Yemeği hazırla çabuk haydi.
Anne valla iyiyim ben.
Oğlum benim. Yat annem sen yat. Sen yorma kendini. Yorma kendini hadi yatıversin.
İyiyim ki ben.
İyisin tabii. Hem de dünyanın en iyisi.
Yani demem o ki Zeynep. Tamam bu adam berbat şeyler yaptı sana, ben de şahidim buna. Ama Yılmaz'la kıyaslanamaz. Ha tabii bu benim haddim değil, ben karışamam ilişkinize ama en azından seni sevgiyle büyütmüş adam. Kötünün iyisi işte. Bayağı iyisi.
Bize yardım edecek misin?
Elbette kızım.
Yalnız Yalova'ya gitmem biraz uzayabilir. Belli ki bu dava uzayacak.
Ve olsun. Yani olsun. Yalova orada duruyor, kaçmıyor ya.
Şu Caner'in elinde ne deliller varmış bakayım. Yani Yılmaz'ı nasıl çıkaracakmış?
Yani henüz hiçbir şey bulamadım. Ya belki de sadece can sıkmak için yaptı.
İşin içinde Caner varsa olur. Yani ondan her halt beklenir. O yüzden temkinli olmakta fayda var.
Ama merak etme. Senin öğrettiğin yöntemle eliyorum dosyaları.
Şüphelinin neyi sakladığını anlamaya çalışma. Önce onun gibi düşün.
O zaman neyi sakladığını daha iyi anlarsın.
Evet kızım.
Bir dakika, ben burada bir böleceğim, araya girmek zorundayım ama sen bizim işi de böyle çözdün değil mi?
Biraz.
Bu işin altından yine sen çıktın ha.